Henny Youngman şöyle demiş. Eğer bu akşam yarın sabah uyandığınızda pişman olacağınız bir şey yapmayı düşünüyorsanız geç yatın. Haber baba? Ne oldu, bir şey mi var?
Vaktin varsa seninle biraz konuşmak istiyorum.
Tamam, konuşalım. Konu ne?
Barış.
Mümkün değil böyle bir şey. Olamaz yani, asla olmaz.
Ben sadece düşün dedim Barış. Kesin bir şey söylemedim.
Bir düşün diyorsunuz da demek ki bildiğiniz bir şey var ve bana söylemiyorsunuz.
Hayır, sadece düşündüklerimi paylaşıyorum o kadar.
Benim babam ortaklıktan ayrılmış. Ne var bunda? Demek ki adamlarla çalışmak istememiş.
Ardından da kaza geçirmiş.
Olamaz mı? Yani mümkün olamaz mı bu?
Tabii ki olabilir.
Ben de onu söylüyorum zaten. Ahmet amca beni Kerem'den ayırmıyor. Benim için elinden gelen her şeyi yapıyor o adam. Anneannem rahatsızlandığında bizim hastanede başımızdaydı. Eve geldiğimizde de öyle. Anneannemin yanına kadın tuttu ve hala bize bakıyor. Ve anneannemi hastaneye getirtip götürtüyor. Bu adam mı yapacak bunu bize?
Haklısın. Özür dilerim. Ben sadece hata yaptım. Gerçekten. Siz uzun yıllardır çok yakın dostsunuz Sayarlar'la. Yani benim... Kusura bakma Barış'cığım. Gerçekten seni hiç üzmek istemedim. Ben artık gideyim.
İyi olur.
Baba.
Efendim?
Demin Barış dedin.
Dedim. Kerem. Çok zor zamanlar bunlar. Bak, bir anda çocuğun bütün dünyası allak bullak oldu. Biz elimizden geleni yapıyoruz, biliyorsun. Yanlarındaki kadın da iyi bir kadın. İlgili, deneyimli. Ondan yana da bir sıkıntı yok.
Peki sorun ne o zaman?
Ben diyorum ki Acaba Beyci Hanım'la Barış'ı buraya mı alsak?
Bize.
Evet.
Yani siz isterseniz tamam da yani nereden çıktı böyle bir düşünce?
Ne bileyim. Yanımızda olsunlar istedim. Belki bir şeye ihtiyaçları olur. Yardım etmek gerekir.
Pardon ya.
Aç sen aç, konuş.
Ya Can, seni 5 dakika içinde arayabilir miyim?
Kerem çok kötü bir şey oldu abi.
Ne oldu? Ya konuşsana oğlum.
Kerem ben kaza yaptım ya.
İyi misin? Neredesin?
Oğlum, ben sana bir tek şey söyledim bugüne kadar. Masumum dedim.
Can neredesin?
Beni görmeye geldiğin gün bunu destekleyecek, suçsuz olduğumu kanıtlayacak hiçbir şey yoktu elimde. Ama bugün var. Annenle babanı kimin öldürdüğünü artık biliyorum. Yıllardır sana yalan söylediler, sana iyi davrandılar ama buraya kadarmış. Annenle babanın katili Ahmet Sayer'dir.
Tamam, okey. Tamam bak sen kımıldama, orada kal. Ben hemen geliyorum. Oldu. Ya kusura bakma, benim çıkmam lazım.
Ne oldu, bir şey mi var?
Can kaza yapmış da.
Nasıl peki durumu, iyi mi?
Yo, iyi o yani, onda bir sorun yok da galiba arabası bayağı bir hasar gördü. Neyse, istersen yani sonra konuşuruz.
Tamam.
Tamam. Bunu da alayım. Bir şey okurum. Oldu.
Doğru duydum ben değil mi?
Melis'ciğim, tamam canım gel biz içeride konuşacağız biraz.
Ya nereye geleceğim ya? Ne konuşacağız? Burada konuşacağız ne konuşacaksak. Anlatın.
Ne zamandan beri bu konuyu konuşuyorsunuz?
2 gündür konuşuyoruz. Sana da söyleyecektik ama.
Bana ne zaman söyleyecektiniz? Adliyeye giderken mi söyleyecektiniz? Ben senin zaten şehir dışına da gitmediğini biliyorum. Bana yalan söyledin, bana yalan söylüyorsunuz. Hep aynı şeyi yapıyorsunuz. Benden niye gizliyorsunuz anlamıyorum zaten.
Kızım, bak senin bu tavrından hiç hoşlanmıyorum, haberin olsun.
Ne demek tavrımdan hoşlanmıyorsun baba? Bana yalan söylüyorsunuz ya.
Evet ben söyledim bunu da yani. Çünkü öyle gerekiyordu, tamam mı?
İyi boşanın o zaman. Zaten benim ne istediğim, ne düşündüğüm umurunuzda bile değil ki.
Biz senden boşanmıyoruz kızım. Biz birbirimizden boşanıyoruz. Annen gene annen, baban gene baban. Ama annen bütün işin sorumluluğunu bana bırakmak için hiç konuşmuyor, susuyor öyle.
Ne diyeyim peki ha? Ne dememi istiyorsun?
İkinizden de nefret ediyorum. Gidin beni terk edin ikiniz de. Yalnız kalmak istiyorum artık. Nefret ediyorum. Umurumda bile değilsiniz.
Kızım saçmalama, buraya gel. Çocuk gibi kızım, kızım.
Rahat bırakın artık beni.
Buraya gel Melis. Beğendin mi yaptığını? Beğendin mi yaptığını yani?
Ha şimdi ben mi suçlu oldum?
Allah aşkına kapa şu çeneni. Kapa!
Nereye?
Müsaade edersen kızımla konuşacağım.
Hı, tabii konuş bakalım.
Melis!
Konuş.
Melis! Kızım aç kapıyı. Melis hadi aç kapıyı.
Açmayacağım. Git başımdan. Rahat bırakın artık beni, yeter.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.